Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle oyuncak vlog yapıyorum. Evet. Bunları göstereceğim size. Galatasaray kartları, Spider-Man şeyi, Labubu, misket, GS koluma takmalık bir şey, silah ve mermileri. Evet, bunları çekeceğim arkadaşlar bugün sizlerle. GS koluma takılan şeyi takacağım. Dur. Taktım. Taktım arkadaşlar. Evet. Bunu taktım. Şimdi neyi denesem kartları deneyeceğim. Bir sürü Galatasaraylı kartlar var. Evet. Hamza Yiğit Akman, Jankat Yılmaz, Kerem, Halil Dervişoğlu, Victor Nelsson, Victor Osimhen, Kaan Ayhan, düzgün yapalım. Sergio Oliveira, Gomis, Juan Mata, Victor Osimhen, Kerem Demirbay, Victor Osimhen, Victor Osimhen, Kerem, Lucas Torreira, Hamza Yiğit Akman, Muslera, Icardi, Tanguy Ndombele.
Icardi, Victor Osimhen diyorum. Muslera, Özgür Baran, Aksaka, Victor Osimhen, Drogba, Zaha, Nicola Zaniolo, Dries Mertens, Nicola Zaniolo, Hakim Ziyech, Oliveira, Muslera, Nelson, Mauro Icardi, Kerem Cardi, Victor Osimhen, Victor Osimhen, Victor Osimhen, Victor Osimhen. Bunlar hep Victor Osimhen olduğu için ben geçeyim. Victor Osimhen'ler hep burada çok var. O yüzden bunları şimdilik geçelim Victor Osimhen'lere. Bir sürü Victor Osimhen var. Evet. Barış Alper Yılmaz, Victor Osimhen, Victor Osimhen, Muslera'ymış. Muslera, Victor Osimhen. Evet. Bu kadar vardı. Arkadaşlar bayağı çok olduğu için bunları videoda belki oynarız. Evet, şimdi bunlar kalsın. Denediklerimi buraya koyuyorum. Bunu koyamıyorum. Çünkü bunu giydim arkadaşlar. Evet, şimdi hangisini denesem? Labubu. Arkadaşlar, Labubu'nun ayakları oynuyor. Böyle. Elleri de oynuyor. Arkasında da anahtarlık var. Bir yerlere takabiliyoruz. Pop Mart. Evet arkadaşlar. Kafası da oynuyor. Kafası da oynuyor. Arkasında anahtarlık var. Aslında ayağında tavşan vardı. Ama benim tavşanım gelirken düştü herhalde. O yüzden kötü yani. Labubum olsun yeter. Evet. Labubu'yu da denedik. Şimdi misketleri deniyorum arkadaşlar. Misket, misket.
Bir sürü misketler var arkadaşlar. Kutusunu bunun içine koyuyorum arkadaşlar. Bu kutusu alıyorum. Buraya koyuyorum. Bu kutusu. Kutusunu ben yaptım. Kutusunu böyle vermiyorlar. Evet. Beyaz, içinde de turuncu misket. Yeşil ve mavi sarı misket. Değişik. Bunlar aynı renk çünkü bazıları büyük. Küçüklerin aynı renk olduklarını koyayım. Konuşma. Evet. Bunu ve bayağı bir aynı renkte varmış. Evet. Bunu sonra göstereceğim. Evet. Arkadaşlar bunlar hepsi aynı. Çünkü bu aynı değil. Bunların hepsi aynı çünkü bunları aldığımızda hepsi yeşil vardı, hepsi koyu mavi vardı ve hepsi kırmızı vardı. Biz yeşil aldık. Aslında mavi alırdım ama koyu mavi olduğu için sevmedim. Bu sarı. İçinde sarı bir şey var. Üstü beyaz. Bu böyle. İçinde turuncu bir şey var. İçinde turuncu bir şey var. Bu böyle. İçinde turuncu ve sarı ve mavi bir şey var. Bu neden bunu koymadım? Çünkü Bu büyük, bu küçük. Bakın. Şurası birazcık büyük, burası büyük. Buralar küçük gibi. Öyle gibi arkadaşlar. Ve bunun koyu mavisi daha çok gibi. Evet, böyle. Bu koyu renk. Bunun da içinde turuncu bir şey var ama bu koyu renk. Arkadaşlar bunu niye koymadım buraya? Çünkü bu çok büyük. Büyükler de güzel. Bakın. Büyükler de güzel. Ama küçükler, büyükler daha güzel bence ya. Bu böyle. Evet. Geldik en sevdiğime. Arkadaşlar en sevdiğim bu. Bunların arasından en sevdiğim bu. Evet. Arkadaşlar bakın. Burada kartlarım var. Burada labubum var. Burada misketlerim var. Evet, bunları denedik. Şimdi arkadaşlar bunu ya da silahı deneyeceğim. İlk bunu deneyeceğim. Mermiler. Mermiler. Evet arkadaşlar. Mermileri buraya koyuyorum. <laughs> Arkadaşlar mermileri koydum. Mermileri koydum arkadaşlar. Evet. Bunu sonra ne yapıyorum lan? <laughs> Bunu sonra deneyeceğiz. Evet, ilk bu Spider-Man şeyini deneyeceğiz. Çıkartalım. Taktım arkadaşlar. Benle gelin şimdi. Arkadaşlar şimdi bunu açacağız.
Evet. Gel buraya. Evet. Orayı çekin. Dur lan sen de. Burayı çekin. Durmadı. Neden durmadı? Neden durmadı? Takar mısın? Tak. <laughs> Takar mısın?
Nereye buraya?
Evet arkadaşlar. Bunu takacak ablam. Hadi. Hadi. <laughs> Yaparsın.
<laughs> Taktım.
Taktık, tamam. Arkadaşlar taktık. Geçsene oğlum. Bak şimdi. Heh. Arkadaşlar şimdi yapıştı. Gözüne soktum. <laughs> Arkadaşlar şimdi yapıştı. <laughs> Çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar bunu da denedik. Ne yapıyorsun oğlum? Durdursana bir. Arkadaşlar bunu keşke toplamasaydım çünkü yine bozuldu. Hadi bari yine toplayalım da belki bozulmaz. Aa, elim çarptı. Aa bak. Elim çarptı. Aa, elim çarptı. Elim çarptı, yine düştü ya. Heh, bu sefer elim çarpmadı. Ne vuruyorsun oğlum? Evet arkadaşlar. Ne yapıyorsun? O ne? Ya bırak. Ya, aa! Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ben takarım ben.
Tak şunu. Sen bozdun, sen takacaksın.
Ya bu kadar yavaş takıyorsun sonra da. Baksana hemen taktım. <laughs>
Taktın mı? Ben uyudum. Ya bir daha çıktı. Arkada nereye çekiyorum? Ben çeksin. Arkadaşlar nereye çekiyorum oğlum? Arkadaşlar şimdi Spider-Man şeyini denedik. Kartları denedik. Labubu'yu denedik. Ve misketleri denedik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunları deneyeceğim arkadaşlar. Evet. Size nişan aldım. Oh! Yüzüme çarptı. Arkadaşlar şimdi size nişan aldım. Atıyorum. Oh! Arkadaşlar silah deniyoruz.
Durdurdun mu? Dur. Evet arkadaşlar. Bunun içine neler gelmiş? Ne lan bu? Tamam arkadaşlar. Evet. Bu mermiyi alayım. Ne oluyor oğlum? Benim kafa gitmiş.
Koyuyor. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ya hadi düzgün çek.
Tamam.
Hadi. Ne biçim çekiyorsun ya? Hadi.
<laughs> Ne yapacağım?
Çek.
Oraya mı çekeceğim?
Evet.
Tamam.
Beni de çek. İlk ben çek. Arkadaşlar şu şeyden nişan alacağım. Ne yapıyorum? Işığı vereceğim.
Vur. Açılsın. <laughs> Vuramaz ki. O çalışmıyor. <laughs> Bu silah çalışmıyor ki. <laughs> Ya bu silah çalışmıyor diye biliyorum ben.
Hadi. Lan. İkinci içindeki şey birazcık daha alta gidecek. Evet.
<laughs> Bekle bekle. Ne yapıyorsun? Oradan mı vuracaksın?
Evet çünkü alta tutunca olmuyor. Dur. Böyle yapsam. <laughs> Arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Sarp?
Alttakilere vurmam değil mi?
Bak hızlı ol hadi. Sen hala nişan mı almaya çalışıyorsun?
Ya. Nişan alıyor. Arkadaşlar ben nişan alıyorum da.
Çek.
Arkadaşlar ben nişan alıyorum da. Biraz daha aşağı git.
İçi gözüküyor lan. Bekle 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 bekle.
Çekme.
Bekle dur dur.
Biraz daha.
İçini göstereyim. <laughs>
Tamam hadi. Biraz daha alta gitmesi gerektiği için.
Video kapandı. Sarp video kapandı.
Yemin et.
<laughs> Şaka yaptım.
Biraz daha alt. Hadi. Çabuk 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 çabuk. Çabuk abla çabuk abla çabuk abla.
Tamam. Ne yapıyorsun?
Tamam çek.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapıyor? Alta gidiyor yoksa.
Hızlı olur musun? Ya bak.
Ya.
Çalışmıyor işte.
Çalışmıyor değil.
Çekme. Çekme.
Çalışmıyor değil. Bu çok aşağı gitmesi lazım. Ama bu çıktığı için çıkıyor. Bak, bak be, bak be.
<laughs> İçimde hala. Bak ben terledim ama terlemeye başlıyorum.
Bunlar şey.
Ya daha çekmeyeceğim seni.
Çekmeyecek misin?
Seni çekmeyeceğim.
Çekeceksin.
<laughs> Göktuğ.
Heh. Tamam, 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 tamam. Tamam hadi, tamam hadi, tamam hadi, tamam hadi, tamam hadi.
Bunu Göktuğ da diyor. Göktuğ. Çekme. Tamam tamam hadi.
Hadi tamam hadi, tamam hadi.
Ne yapıyorsun? Bak çekemiyorsun işte. Çekemiyorsun diyorum. Yapamıyorsun Sarp. Silah çalışmıyor.
Olmadı.
Işık yanmadı. Lan ışık. <laughs> Işıklar yanmadı.
Silah çalış.
Işıklar yanmadı.
Bir de yakından yapayım. Yakın.
Işıklar yanmadı. <laughs>
Yapamadım çünkü Allah Allah. Ya göster bir beni. Beni göster bir.
Seni göstereyim.
Biraz daha buradan yapacağım.
Terledim.
Bir şey diyeceğim. Abla. Hadi yap bir. Yap bir. Arkadaşlar burada olacağına buradan elime geldi az önce.
<laughs> Misketler dağıldı.
Ses nereden geldi lan? Aa.
Buradan geldi.
Tamam hadi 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 hadi. Ama hadi hadi. Hadi. Çekme.
<laughs>
Biraz daha yakından yap.
Ya bekle bekle.
Yine olmadı.
Bulanıktı. O yüzden dedim.
Bunu unutmadım. Zaten olmadı.
Hadi bir daha.
Dur çok yakından yapacağım.
Yakından yap. Yakından yapınca zaten ki herkes vurabilir ama.
Ne yapayım?
Çekiyorum. Lütfen şu ışığı yakar mısın artık?
Ya oğlum.
Hadi Sarp ışığı yak. Yandı! <laughs> Evet yandı.
Geldi. Kapatacağım şimdi.
Kapat. Bekle bekle bulanık. Evet ışıklar yandı.
Arkadaşlar.
<laughs>
Evet şimdi kapatacağım. Mermi kaldı. Evet. Arkadaşlar şimdi kapatacağım.
Kapat. Ne yapıyorsun?
Şunu da azıcık açalım, terledim ya.
Vay!
Nereden açılıyordu lan?
Şu.
Bu mu?
Bak.
Bekle. Bekle. Sen çeksen. Çekme yapsana. Dur ben çekeyim.
Ya. Ya. Yapma yap. Daha yapma, daha yapma, daha yapma.
Açılıyor. Tamam. Güneş geliyor zaten. Yatağıma güneş geliyor.
Evet. Hadi.
Ne oluyor lan? Açık değil mi lan?
Hadi.
Ben burada terledim yani. Su artık. Ben suyum artık. Ne oluyor be? Terledim de dışarıda da rüzgar var.
Ya.
Ne oluyor lan?
Ben yapıyorum.
Ya bak. Bu video çok uzun oldu.
Mermi nerede?
22 dakika.
Abartmayın. 2 saniye. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yakamadım. Ay yaktım. Ve bir daha yakacağım.
Ne yapıyorsun?
Aa, elim. Yaktım ve kapattım arkadaşlar. Hadi bay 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 bay.
Ya tamam hadi görüşürüz. Lütfen görüşürüz diyelim artık şuraya.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.
Çekme.
Lan!
Görüşürüz.
İyi çekmiyorum.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Bay bay. Çekme.